Kış boyunca kapalı havuzunuzu devreye nasıl alırsınız? Kış boyunca kapalı bir havuzu sezon için tekrar devreye almak istiyorsanız tüm doğru adımların sırasıyla yapılması önemlidir. Bu adımları uygulayarak yüzme havuzunuzu en hızlı ve sorunsuz şekilde sterilize edip sezonu açabileceksiniz. Adım 1. Yüzme havuzu örtüsünü çıkarma ve saklama. Yüzme havuzunun örtüsü varsa bu örtüyü açmadan önce örtünün üzerinde kışın biriken kalıntıları temizleyin. Ardından uygun aletler ve size yardımcı olacak bir kişiyle örtünün köşelerinden tutarak kaldırın. Çıkardığınız havuz örtüsünü su ve hortum yardımıyla temizleyin. Kurumasını bekleyin. Kuruduktan sonra bir sonraki kış için saklayabilirsiniz. Adım 2. Havuzunuzu yerinde kontrol etme. Havuz örtüsünü kaldırdıktan sonra düzeltilmesi gereken bir şey olup olmadığını kontrol etmek için 10-15 dakika havuzun etrafında dolaşıp ve kontrol edin. Bu kontrollerde tahliye tapalarını, tüm boru bağlantılarını kontrol etmelisiniz. Ardından giderlerden tapaları çıkarın, skimmer sepetlerini yeniden monte edin. Tüm bağlantıları bağlayın. Adım 3. Havuzdaki kalıntıları kaldırma. Havuzdan derin havuz kepçesiyle mümkün olduğu kadar çok kalıntıyı ve pisliği toplayın. Havuz su hattı ve karolarında herhangi bir kalsiyum ve pislik birikmesi olup olmadığını kontrol edin. Varsa ders temizleyici ile etkilenen bölgeyi temizleyin. Havuz temizleme robotunuz varsa kullanın ve atık toplama modunda çalıştırın. Yoksa havuz süpürgesi ile havuzu temizleyin. Bu aşamada robot ve süpürgelerin rahat çalışması için su seviyesini biraz yükseltmeniz gerekebilir. Adım 4. Havuz suyunun doldurulması. Şimdi yüzme havuzunuzu yüzücülerin kullanacağı seviyeye kadar doldurabilirsiniz. Havuz kimyasallarını filtrelemeden sonra ekleyeceksiniz. Adım 5. Pompayı ve filtreyi açma. Su seviyesinin süpürücünün en az 3'te 2'sine kadar geldiğine emin olun. Bu yapıldıktan sonra filtrenizi çalıştırmaya başlayabilirsiniz. Filtrede kıştan kalan atıklar için filtrelemeye başlamadan önce filtre pompasını yaklaşık 3 dakika geri yıkamada çalıştırın. Bu noktada herhangi bir sızıntı için filtre sisteminizi ve boru tesisatınızı inceleyin ve pompanın dolu ve düzgün çalıştığından emin olun. Adım 6. Havuz suyunun dengelenmesi. Bir sonraki adım havuzunuzu kimyasal açıdan test etmektir. Optimum dengeyi elde etmek için nelerin eklenmesi gerektiğini görün. Havuzunuza klor ve diğer kimyasalları eklemeden önce doğru pH seviyesine sahip olmalısınız. Aksi takdirde klor etkili olmayacaktır. pH seviyesini 7.2 ile 7.6 arasına getirdikten sonra havuzunuza şoklama yapın. Ardından havuz suyunuzu son bir vakumlama ile tekrar temizleyin. Alkali, pH, klor ve kalsiyum sertlik seviyesinin güvenli yüzme için uygun olup olmadığını test edin.
Adım 7. Merdivenlerin ve ekipmanlarının kurulumu. Şimdi merdivenler, trabzanlar, dalış tahtaları ve sahip olduğunuz diğer aksesuarları yeniden kurabilirsiniz. Bu ekipmanları da yüzme havuzu suyuyla temas ettirmeden önce temizleyin ve sterilize edin. Ve son adım. Her şey kurulduktan ve kimyasallar doğru şekilde dengelendikten sonra havuzunuza atlayın ve yüzmenin keyfini çıkarın. Eğer yüzme havuzunuzu bahara hazırlamak için vakit bulamıyor veya bu konuda yeterince uzman olmadığınızı düşünüyorsanız Pekcan Havuz Teknik Servisi ile her zaman temasa geçip yardım isteyebilirsiniz. Deneyimli teknik servis uzmanlarımız havuzunuzu sezona hazırlamak için size gereken tüm desteği sunacaklardır. Sağlıklı ve keyifli günler dileriz.